Merhabalar, Vega Sigorta'dan Ayşegül Şahin, elementer uzmanıyım. Size bugün trafik sigortası, kasko sigortaları ve ihtiyari mali mesuliyet sigortaları hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Öncelikle sizlere trafik sigortalarından bahsetmek istiyorum. Trafik sigortaları zorunlu bir poliçe olup her araç sahibinin yaptırmakla yükümlü olduğu bir sigorta türüdür. Olası bir kaza halinde sizin hasarlarınızı değil, karşı tarafın hasarlarını karşılar. Karşı tarafa vereceğiniz hasarın günümüz fiyatlarıyla araç başına 120 bin, kaza başına da 240 bin TL'sini karşılayan sigorta türüdür. Kasko ise kendi aracınızın başına gelebilecek her türlü hasarları karşılar. Örneğin deprem, terör, çalıntı, kapkaç gibi olağan durumları karşılayan bir poliçe türüdür. Son olarak da sizlere ihtiyari mali mesuliyet sigortası hakkında bilgi vermek isterim. Örneğin lüks bir araca çarptınız. Trafik sigortası araç başına 120 bin TL'sini karşılar. Kaskonuz yoksa eğer geriye kalan tutarı siz cebinizden ödemek zorunda kalırsınız. Bu nedenle kasko yaptırmak istemeyen müşterilerimize ihtiyari mali mesuliyet sigortasını sunmaktayız. İhtiyari mali mesuliyet sigortası düşük primler ödeyerek karşı tarafa verilebilecek hasarın isteğe bağlı olarak limitli veya limitsiz karşılayabilen bir sigorta türüdür. Aklınıza takılabilecek herhangi soruda bizimle, yani çağrı merkezimizle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı, kazasız belasız günler diliyorum.